Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Bu zombiler ne böyle? Kaç. Allah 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 Allah. Bunlar ne? Arkadaşlar hepinize merhabalar. Oyuna başladığım an zombiler bastı evimi. Bunlar ne? Kaç kaç kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç, eve gir, kaç. Kaç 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 kaç. Çok korktum. Kaç kaç kaç. Ya girsene eve. Eve girsene. Ya eve giremiyorum. Heh. Oh. Ah, kalbim. Çok korkmuştum arkadaşlar. Hemen üste gireyim. Of arkadaşlar. Çok korktum. Bir uyuyayım ya. Biraz uyuyayım. Arkadaşlar gerçekten çok korkunçtu. Oyuna girdiğim an zombiler bastı evimi. Şöyle zombilere de bakabilirsiniz. Biri denizde. Biri yanıyor şu an. Hiç bilmiyorum. Evimi de basmış olabilirler şu an. Altta olabilirler. Yani hemen şimdi gidip bakmamız gerekiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Sesler var. Kim kim yiyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Of. Evimde değillermiş. Ne oluyor ya? Çok korkuyorum. Kapıyı da açmak istemiyorum. Ah. Arkadaşlar biraz karnım aç. Yemek yemek istiyorum. Şöyle yemek nerededir? Yemek vardı ya bir yerde ama. Altta mıydı? Of, altın avuç. Büyülü. Altın elma. Ya altın elmam nerede benim? Ben şuraya alayım. Oh. Çok güzel tadı. Arkadaşlar biraz karnımı doyurayım. Gerçekten sabahtan beri hiçbir şey yememişim. Çünkü karnım çok aç. Bir de gerçek moda oynadım. Şu an sahte moddayım ama çok korkuyorum. Zombilerin olduğu yerde. Of, evimden taşınsam mı ne olsam. Korkuyorum biraz. Burası zombi neydir bilmiyorum ama çok korkunç bir yer. Şuraya hemen Biraz daha yiyeyim büyülü altın elma. Şuradan bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yerde çürük et var. Görüyor musunuz şu an? Yerde çürük et var. Hemen gidip onu almam gerekiyor. Size göstereceğim. Kediler geri çıkın. Kediler geri çıkın. Kediler biraz geri çıkın siz. Dışarıya çıkarsınız. Aa, creeper patlama patlama. Patlamadı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çürük et var. Arka tarafta da bir çürük et vardı. O zaman bunlar zombilerin çürük eti. Okçular mı vurmuş acaba? Okçular da. Kaç. Kaç. Görüyor musunuz şu an çürük et var yerde. Çok korkuyorum. Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama. Creeper. Creeper. Git Creeper. Eve de girememiştim en başta. Zombiler beni yiyecek diye çok korkmuştum o zaman. Yani şu an girdim eve. Evden çıkmak istemiyorum. Çürük et vardı. Şöyle hala bir tane çürük et var mıydı orada? Hala var bence. Arkadaşlar biliyor musunuz siz? Minecraft'ta mum yakınca uğurluk geliyormuş. Şöyle hemen bir tane mum alalım. Mum var mıdır? Ne oluyor? Ya ne oluyor? Çok değişik değişik şeyler oluyor. Altta ne oluyor acaba? Okçular falan böyle ok atıyor. Hala zombi mi var o zaman? Hemen kaçalım. Üst katta yakmak istiyorum. Uf. Şimdi böyle durmam gerekiyor. Of. Bir şey olmasın. Lütfen. Lütfen bir şey olmasın. Çok korkuyorum. Bir de siyah kedi uğursuzluk getiriyormuş. Bakalım evimizde siyah kedi var mı? Tam bu değil. Burada da bir kedi vardı. Bu da siyah değil. Lacivert. Beyaz. Alta da inelim. Altta da iki kedi vardı. Nasıl? Bir kedi mi?
Sen çık o zaman. Siyah kedi nerede? Senin gitmen gerekiyor. O zaman biz de bir tane kedi çıkaralım. Siyahsı öldürelim. Heh, gri. Çok güzel. Bir tane daha çıkarmamız gerekiyor. Heh, bu da sarı, çok tatlılar. Başka da kedi çıkarmamıza gerek yok. Şöyle bir üste çıkalım. Mumumuz hala yanıyor mu? Hala yanıyor mumumuz. Böyle 2 dakika daha bekleyelim. Arkadaşlar, şu an çok korkmuştum. Yani hemen zombiler bastı. Oyuna girdiğimde zombiler basmıştı beni. Çok korkmuştum. Hemen eve girdim. Eve de giremedim. Çok korktum o zaman. Eve giremediğim zaman çok korkmuştum. Yani zıplamaya atlamaya başladım. Arkadaşlar, dün de bir tane oyunum buglandı ama sonra geri oynamaya başladım. Buglandı oyunum. Geri yükledim oyunumu. Bu evi de yükledim. Şöyle. Kedilerimiz çok tatlı, gri. Tavşanla kedi. Tavşan istiyorlar. Tavşanı mı istiyorsunuz? Yeri yeme ama. Yeri yiyorlar. <laughs> Şu an hala şeyimiz var. Böyle altın elma yediğimiz için böyle şeyler geldi. Tamam, bitti bizim özelliğimiz. Büyülü altın elma yediğimiz için süremiz de bitti. Arkadaşlar, o zaman videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.